Bu birlikteliğin 31 Mart yerel seçimlere kadar devam edeceğine inanıyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Düşünüyorum. Bundan dolayı bu bilinçle, bu duyguyla, bu düşünceyle biz de burada yer
Bu salonda, bu mecliste teslim alınamayan Dersim halkının iradesini yoldaşça duygularımızla selamlıyoruz.
Önemli. Tabii bunu sadece buradayla sınırlı kalmaması lazım. Faşizmin akıl, bu süreci birlikte örmemiz gerektiği, bunun önemi.
Sadece ırkçı, milliyetçi, rantçı, cinsiyetçi politikalar değil.
Tekrar da selamlıyoruz. Herkese kolay gelsin diyorum.
Çok heyecanlıyım. Muhteşem bir kitlenin karşısındayım. Hepinizi partim adına, şahsım adına yürekten en devrimci, en yurtsever duygularımla selamlıyorum. Hikayemizi çok kısa anlatacağım. Herkes bunu bilsin. Kolay olmadı. Yaklaşık 2 ay sürdü görüşmelerimiz. 3 günde gerçekleştirilmiş, 2 toplantıyla karar verilmiş bir ittifak, bir işbirliği olduğunu düşünmeyin. 2 ay boyunca bu siyasi anlayışlar, karşınızda duran siyasi partiler, siyasi hareketler, sosyalistler, devrimciler, yurtseverler çok çalıştılar. Bugün Dersim için bir araya gelmek için, Dersim'de yeni bir seçenek yaratmak için gerçek anlamda Dersim'in çıkarlarını temsil etmek ve yeni bir seçenek oluşturmak için bir araya geldik. Bir kez daha söylüyorum, kolay olmadı ama hep birlikte başaracağız. Çünkü Dersim için artık iddialı yeni bir seçenek var. Dersim Kent Uzlaşısı var, Dersim Güç Birliği var, Dersim İttifakı var. Başkanlığı kazanmak, birkaç tane belediye meclis üyeliği veya il genel meclisi üyeliği kazanmak, bunun üzerinden bir pazarlık yürütmek değil. Bu kente dair iddialarımız var. Devrimcilerin, sosyalistlerin, emekçilerin, yurtseverlerin, hepimizin bir arada olabileceğini göstermek istiyoruz. Bu kenti birlikte yaşadığımız bu kenti aynı zamanda birlikte yönetebileceğimizi herkese göstermek istiyoruz. Sadece bir beldede değil, sadece bir ilçede değil, sadece kent merkezinde değil, Dersim şehir merkezi, 7 ilçesi ve bir beldesinde bu ekip karşınızda olacak ve emin olun bir seçenek yaratacak. İlk kez bu araya geldiğimizi düşünmeyin.
Geçmişte de bu bileşenlerin bir kısmı bir araya geldi. Ama her seçimde bir arada durmadık. Geçmiş yıllarda rakip olarak da seçimlere katıldık. Bu salonda bulunan herkes biliyor. Geçmiş seçimlerde birbirimizi kıracak sözler söyledik. Birbirimize kaybettirmek için çalıştık. Ve aslında bütün bu süre boyunca hep birlikte kaybettik. Toplamda bu kent için yeni bir iddia ortaya çıkarmadık. Bu süre içerisinde de kırıcı sözler kurmuş olan arkadaşlarımız olabilir. Bundan sonra böyle bir şeye asla izin vermeyeceğiz. Her yerde tek bir parti gibi, tek bir hareket gibi, tek bir siyasi anlayış gibi ama ittifak olarak, ama güç birliği olarak, ama bu kentin uzlaştığı bir araya gelmiş siyasi hareketler olarak, partiler olarak ortak söz kuracağız. Miting yapacaksak birlikte miting yapacağız. Evleri gezeceksek birlikte evleri gezeceğiz. Sokak sokak dolaşacaksak bunu birlikte yapacağız. Bunu her ilçede yapacağız, beldemizde yapacağız, şehrin her sokağında yapacağız. Ancak böyle başarabileceğimizi biliyoruz. En güçlü, en iddialı ittifak olduğumuzdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ama hiçbir seçim masa başında kazanılmaz. Bunu burada yaşayan herkes biliyor. Ancak çalışarak bir seçimi kazanabilirsiniz. Ancak mücadele ederek bir seçimi kazanabilirsiniz. Ve biz kalan 31 Mart'a kadar geçecek süre içerisinde gece gündüz demeden her günü 31 Mart olacak gibi çalışacağız. Her günü son günmüş gibi çalışacağız ve emin olun Dersim kent merkezinde de, ilçelerin tamamında da, Peri beldesinde de mutlaka kazanacağız, mutlaka başaracağız. Ben buna yürekten inanıyorum. Bu coşkulu kitleyi görünce de bu moralimin, heyecanının arttığını sizlerle paylaşmak isterim. Bize bu fırsatı verdiği için buradaki bütün siyasi anlayışlara partim adına, DEM Parti adına şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür.
Farklılıklarımızı gözeterek, ideolojik mücadelemizi yürüterek, doğru yanlışta elbette farklılıklarımızı ortaya koyarak ama ortak olan neredeyse %90 her bir bölüm için söylüyorum, yani tüm programda değil. Yerel seçimlerde, sendikada, kooperatifte, gençlik örgütlenmesinde, doğa mücadelesinde, cinsiyet kimliklerinin eşitliğinde, işçi emekçilerin haklarında savunmuş olduğumuz bütün bu konularda 50 yıldır yapmış olduğumuz tüm ittifaklarda neredeyse bu 5-6 başlıkta ortak hareket etme noktasında fikirler söyledik, protokoller hazırladık, bunları ifade ettik. Pekala yerel yönetimlerde de bir protokolle, ortaklaşan noktalardaki programımızla, ortak yönetimlerle bu meseleyi yürütebiliriz dedik ve bir araya geldik. Biz de Sosyalist Meclisler Federasyonu olarak en büyük başarıyı bu görüyoruz. Ama bu sadece burayla olmuyor.
Yani bu yeterli değil. Geçmişte bulunan, yani diyelim ki sürdürülen kavgalarımızı da bir tarafa bırakmamız lazım. Siyasal mücadele dosta karşı yürütülmez. Dostlar birbirinden hesap sormaz. Dostlar birbirlerini zayıflatmaz. Dostlar birbirinin başarılarını sahiplenir. İşçi ve emekçiler birbirinin başarılarını sahiplenir. Eksikliklerini giderir ve bunun üzerinde ortaya çıkmış olan ihtiyaçların tümünü de birlikte gidererek hareket eder. Bizim de üzerine anlaştığımız nokta burasıdır. Bu yüzden de geçmişte bu kentte, bak biz de dahil olmak üzere, SMF de dahil olmak üzere, buranın ileri gelenleri, aydınları, demokratik güçlerinin birbirini yıprattığı, gerilettiği, asla ideolojik mücadeleden geri adım atalım demiyoruz. Tabii ki doğru yanlış mücadelesi yürüteceğiz. Kendi içimizde de yürütüyoruz. Dostumuzun bir eksiği varsa niye söylemeyelim? Zaten söylemesek dost olmayız. Bütün bunların tümünü sürdürerek, bunlardan geri adım atmayarak ama parçalı durumumuzu ortadan kaldıran, kazanımları hepimizin kazanımıza çeviren bir anlayışla bu meseleyi yürütmemiz gerektiğini de hepimizin bilmesi gerekiyor. Biz bu noktada Sosyalist Meclisler Federasyonu olarak tüm esnekliğiyle bu mevcut çalışmanın başarıya ulaşması için var gücümüzle çalışacağız. Çünkü bütün bu kurumların bir araya geldiği bir şeyde, yani bir ittifakta, bir güç birliğinde, bir kent dayanışmasında bugüne kadar kazanılmış olan mevzilerin daha ilerisinde bir şeyi kazanmamız gerekiyor. O yüzden de bütün yoldaşlarımızdan, en azından SMF'li yoldaşlardan, buradaki bütün siper yoldaşlarından bizim talebimiz ve çağrımız şudur. Geçmiş tartışmaları, zayıflıkları, bizi özellikle bölmeye çalışan burjuva sistemin, kapitalist sistemin inadına, birbirimizin eksikliklerini gidererek, güçlü ve kazanılmış olan yanlarını sahiplenerek bu meseleyi en güçlü bir şekilde bu kentte başarmamız lazım. 81 ilde ortak çalışalım dedik. Birçok alanda bunlar maalesef istenilen boyutlara ulaşamadı. Hala çırpınıyoruz, uğraşıyoruz ve ortak
Hikayeyi bir de ben anlatmayayım size. Ama birkaç noktaya nasıl geldik bu noktaya, nasıl birleştik ve şimdi nasıl Dersim'i hep birlikte kazanıp sonra da hep birlikte bir arada nasıl eşit, kardeşçe bir kent nasıl yönetilir? Bunu göstermek üzere bu iddiayla buluştuk. Evet, kolay olmadı. Çok tartıştık, çok konuştuk ama işte buradayız. Sizler de buradasınız ve bu coşku, bu heyecan, buradaki birikim buradan bütün Dersim'e, Dersim'in bütün ilçelerine, beldesine yayılarak, bütün mahallelerine, bütün işyerlerine yayılarak bizi 31 Mart akşamı Bu birlikteliği aynı zamanda büyük bir başarıya taşıyacak diye düşünüyorum. Başımızda üç büyük bela var sevgili Dersimli kardeşlerim. Bunların bir tanesi bu ülkeyi yıllardır yöneten saray iktidarının özellikle yoğun ve ucuz emek gücü sömürüsü üzerine kurduğu bu kölelik düzeni. İkincisi birçok dostumuzu, mücadele arkadaşımızı cezaevlerine mahkum eden, cezaevlerine dolduran, oralarda esir tutan bu gerici faşist bir rejim kurma, inşa etme iddiası. Bütün kazanılmış demokratik haklarımızı yok sayma, onları kendisinin iktidar ve gelecek kavgası açısından inkarı üzerine kurulu bir gerici faşist rejim inşa etme davası. Bir üçüncüsü de bu coğrafyanın ve bütün komşu coğrafyalarımızın başta Irak ve Suriye olmak üzere buraların yeniden paylaşımından yeni Osmanlıcı iddialarla, hayallerle bu yağmadan pay kapma adına sürdürdüğü sınır ötesi operasyonlar ve savaş politikaları. Bu üç büyük belayla ancak işçi sınıfımız ve ezilen halkımız, Kürt halkımız başta olmak üzere bu ülkenin emekçileri kardeşlikle, barışla bir arada durarak mücadele edebilir.